Futbol hem erkeklerin hem de genelde bayanların tercihi midir bilmiyoruz ama bence öyle, artık çok gelişti çünkü. Ve biz de Show Life'a neyi dahil etmek istedik? Üç buçuk yıl önce adım atmış ve ilk olarak Türkiye'de sanırım bir ilk diye lanse edeceğim. Bu nedir acaba? Tabii ki rakipbul nokta com internet sitesinden maçlar yapılıyor. Yarı profesyonel mi, tam profesyonel mi yoksa amatör mü ben de bilmiyorum. Hep birlikte öğreneceğiz sevgili seyirciler. Şimdi bu sitenin ve bu yerin kurucusu Cem Bey yanımızda, kendisinden bilgileri alalım. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi ben doğru mu söyledim bilemiyorum ama e, ne zaman kuruldunuz ve ne amaçla bu yola çıktık? Siz açıklarsanız.
Rakipbul nokta com, Rakipbul Halı Saha Ligi adı altında kurulan bir lig. Rakipbul nokta com üzerinden de yayın yapıyor. Rakipbul yaklaşık üç buçuk yıl önce, önce İstanbul'la başlayan, otuz kırk takımla başlayan, bugün üç ile Bursa ve İzmir'de dahil olmak üzere üç ile yayılmış olan ve iki bin takımı, on bin üyeyi, on bin tane amatör futbol severi bünyesinde bulunduran bir topluluk. Halı saha iki bin takım.
iki bin takım. Çok yüksek bir oran.
Yani gıdım gıdım her ay her gün üstüne katarak devam etti.
Artarak.
Artarak devam etti ve şu anda gerçekten güzel rakamlara ulaştık diyebiliriz.
Evet. Peki bu fikir kimden çıktı? Sizin mi sadece bu fikir yoksa başka kişilerden destek aldınız mı? Nasıl gelişti?
Bu fikir benden çıkmış ve üç kurucu tarafından da hayata geçirilmiş bir fikirdir. Ee, fikir olarak biz kendi yaşadığımız sorunlardan yola çıktık diyebilirim. Benim gibi bu halı sahada e, çeşitli sıkıntılar yaşayan, buna isyan eden kişiler için çıkmış bir ligdir bu. Türkiye'de e, alışılagelmiş bir halı saha kültürü var. Yaklaşık yirmi yıldır Türkiye'de çok moda bir e, sektör, halı saha sektörü. Ancak belli bir on dört kişi iki takım halinde sahayı kiralıyorlar genel olarak ve haftalık bir abonelikleri var ve devamlı on, aynı on dört kişi her hafta maçlar yapıyor. Ve artık bu insanlara bıkkınlık veriyor bir yerden sonra. Çünkü aynı maçlar, aynı kişiler ve aynı skorlar genellikle oluyor. Biz buna isyan ettik. Çünkü e, farklı takımlarla, farklı oyuncularla oynamanın keyfini insanlara yaşatmak istedik. Her maçınızın detaylı haberleri ertesi gün rakipbul nokta com'da yer al-, yer alıyor. Ve e, maçınızın perde arkası haberleri, e, maçta yaşananlar bütün tam haber halinde sitede yayınlanıyor. Maçın yıldızı köşesi, maçın golü, maçın ilginç anları. Akşamları genelde maçlar oluyor ve ertesi sabah insanlar kalktığı zaman rakipbul nokta com'da maçın haberlerini rahatlıkla bulabiliyorlar. Sabah kalktığında insanlar kendilerini nasıl profesyonel futbolcuları bugün okuyorsak gazetelerde kendilerini okuma şansı oluyor. Kendilerinden bahsedildiğini görüyorlar. Kendilerinin fotoğraflarını görüyorlar ve maçta çekilen videoların klipleri sitede aynı zamanda yer alıyor. Kendi hareketlerini görüyorlar. Zaman zaman bu klipleri izleyip maçı analiz edenler oluyor ve e, hatalarını görüp bir dahaki maçta bunu yapmamaya gayret ediyorlar.
Peki şimdi merak ettik, izleyiciler de merak ediyor Cem Bey. Halı saha olarak hani sıkıntı çeker misiniz? Yani birçok halı sahayı kullanıyor musunuz? Yoksa E beş kenarında bulunan, hani Yeni Bosna tarafında bulunan bu halı saha mı sizin tarafınızdan kullanılıyor?
Valla bir halı sahayla başladık bu işe. E, ama e, gördük ki bu amatör e, ruh İstanbul'a önce ve daha sonra diğer illerimize dalga dalga yayıldı. Şu anda on yedi halı sahada rakipbul faal olarak e, hizmet veriyor. Rakipbul nokta com takımları bugün istedikleri saatte ve istedikleri yerde rahat rahat maçlarını bulabiliyorlar diyebiliriz. Çünkü sahalarımız e, oldukça fazla. Rakipbul nokta com'un en büyük farkı sizin maç öncesi röportajlarınızı, maç sonu röportajlarınızı, haberlerinizi, fotoğraflarınızı ve videolarınızı toparlayıp sitede bunları bir hizmet haline size sunup size gerçek bir e, profesyonel futbolcu veya profesyonel takım edasını yaşatmasıdır.
Çok teşekkür ediyoruz. Böyle değişik bir alanı Türkiye'ye kazandırdığınız için size kolay gelsin diyoruz.
Ben teşekkür ederim.